Bu da yok bizde. Oh, oh, oh. Zaten puanı vermiş, tekrar kaçıyor. Gerek yok.
Ne oluyor lan? Bu filmdeki güreş teknikleri ve sahneler diğerlerine göre oldukça güzeldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben antrenör Ebubekir Kurtcephe. Bugünkü videomuzda dizi ve filmlerdeki güreş sahnelerini bir antrenör gözünden yorumlayacağız. Ne kadar gerçekçi olmuş yapılan teknikler, böyle ufak ufak konuşacağız. Video geçmeden önce yaptığımız içerikler genelde ya sarı dolar yiyor ya da telifli oluyor. Yani bu videolardan para kazanılmıyor. Bu videoların devam edebilmesi için sizden tek ricam kanala abone olmanız ve bana görüşlerinizi bildirmeniz. Şimdi videoya geçelim. İlk videomuz Tom Cruise'un bir tane filmi. Ufak ufak değineceğiz. Şu an bir teknik güreş antrenmanındalar. Hoca durdurdu ve hemen halata çıkıyorlar. Evet, bu antrenman planlamasında olabilir. Bizde şu önemlidir. Gücün tükenmeye başladığı zaman, yani maç esnasında aslında bir güreşçinin çok güçlü olmasından ziyade bu gücünü nasıl kullanabildiği ve gücünün devamlılığı çok önemli. Burada da şu önemli oluyor. Bir tempoda nabzın arttığı ve ardından patlayıcı bir gücün oluşması lazım. Ne yaptılar? Burada teknik antrenman yaptılar. Ardından hemen halata çıkıyorlar. Bu antrenman programı olabilir. Filmin ikinci sahnesinde bir koşu var. Açık alan koşusu önemlidir. Aerobik kapasitenin artması da bizde önemlidir. Evet, filmde bir güreş sahnesi var. Şu an 3-2 geride. Şu olay anlam veremedim. Çünkü puan zaten vermiş. Rakibi arkasına geçmiş. Tekrar böyle ayağa kalkmaya çalışmayın. Çok profesyonelce bir hareket değil. Onun yerine yerde paratınızı alıp sağlam bir şekilde bekleyip hakemin kaldırmasını bekleyin. Ha, ufak böyle 10 yaş altında falan bu tarz durumlar oluşuyor. Ama profesyonellikte bu olmasın. Zaten puanı vermiş, tekrar kaçıyor. Gerek yok. Ayağa kaldırır hakem. Duruşlar, hareketler birazcık amatörce. Hani bu şekilde aktif güreşen sporcular tabii ki var. Ama bu sporcular da bu şekilde durmaz. Biraz daha kontrollü olur. Ne kadar aktif olursa olsun. Kötü bir dalış denemesi. Evet, bir kafa kol geldi. Şu an başarısız ama kafa kolda çekişe devam edebilirseniz atabilirsiniz. Burada kalmış olabilirsiniz ama çekmeye devam edeceksiniz.
Evet, çekişi yaptı ve oturttu. Evet, tuş pozisyonuna getirme güzel. Bakın burada kafaya doğru yürüme hamlesi var. Az önce gördünüz adımla. Bu da doğru. Burada tek yapması gereken kafayı yukarı doğru biraz daha çekmek ve kalçaya sağlam oturup hafif hafif dönmek. Buralar doğru.
Bu filmdeki güreş sahneleri fena değildi. Bu filme 10 üzerinden puanım 7.
Bir başka film sahnemize geçelim. İkinci dizimiz de Elit dizisi. Böyle <laughs> yumuşak bir tokalaşmayla başlıyorlar. Yani bu kadar böyle tokalaşmayız biz. Kendi etraflarında kutu kutu pense şeklinde dönüyorlar şu an. Bu da yok bizde. Oh oh oh. Fena olmayan bir tane kafa kol geldi. Şu an ne yapıyorlar? <laughs> Bilmiyorum. Biz kafa kolu attıktan sonra bu şekilde davranmayız birbirimize. Evet, buralara geçtim. Bir arkaya geçiş var. Evet, güreşin amacından saptırılmış berbat bir video. Geçiyorum.
Bu dizideki güreş sahnesine puanım 10 üzerinden 1. O da mecburiyetten. Sıradaki filmimiz Ganymede adında bir film. Güreş sahnesi varmış. Bakalım. Evet, tokalaştılar, başladılar. Bu kulaklıkları biz Türkiye'de çok fazla kullanmıyoruz ama. Evet, karşılıklı tutuşmaya izin vermiyorlar şu an birbirlerine. Hakem birini uyardı ve altı aldı maviyi. Garip bir çırpmalar oldu. Bir altta kaldı, bir üste çıktı. Bir bohçaladı. Ama bohçaya dümdüz yatış pozisyonundan geldi. Ne oluyor lan? <laughs> Bu sahneye puanım güreş hareketleri yine amatörceydi. Bohçaya getirişi vesaire de. Çırpmada garip şeyler oldu. Tabii ki filmin konusunu bilmiyoruz ama biz sadece güreş sahnelerine göre yorumluyoruz. Buna puanım 10 üzerinden 5.
Evet, sıradaki filmimiz Focaccia adında 2014 yapımı bir film. Bunu da izlemedim maalesef ama böyle güreş içerikli filmleri izlemek gerekiyormuş. Bir Dangal ve birkaç filmi izlemiştim ben sadece. Buna da bir bakalım. Evet, şu anki duruş vesaire biraz diğer filmlere nazaran çok daha güzel. Evet, bu el değişmeler falan da vesaire gayet güzel. Evet, çok güzel bir koltuk altı geçiş yaptı.
Şu an rakibi çırpmaya aldı. Paratı da güzel. Zorlanıyor. Kaldır kafanı. Evet, süre bitti. Çırpamadı. Şu ana kadar duruşlar ve yapılan teknik gayet güzel ve profesyonel duruyor. Evet, devre arasında dinlenmeler ve taktik verme. Biz de böyle yaparız devre arasında. Özellikle sporcuların kollarını bu şekilde o yorgunluğu almaya çalışırız. Bir boyunduruktan aşağı çekti. Kravat yaptı ve direkt arkasına geçti. Güzel bir kombinasyon. Üçlü diyebiliriz. Aşağı çekiş. Boyunduruk, kravat. Wow wow wow. Bakın yaptığı tekniğe bakın. Koltuk altındaydı eli. Rakibi üzerine doğru koşuyordu. Koltuk altından yana doğru süpürdü. Ayağını da çangalı taktı. Ve koldan bir çipi attı. 3 puan diyor. Eskiden 3 puandı. Eski kurallara göre. Şimdi 4 puan bu teknik. Tekrar bir arkasına geçti. Gayet güzel ve kazandı. Wow. Bu filmdeki güreş teknikleri ve sahneler diğerlerine göre oldukça güzeldi. Güzel enstantane teknikler de vardı. Buna puanım 10 üzerinden 9. Yani şu anki genel sıralamamız bu şekilde. Bence keyifli bir videoydu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İçeriklerin devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bunu söylemek de bir garip ama videonun başında da bahsettiğim gibi bu niş içerikleri üretebilmemiz için güreş severlere ve MMA severlere ihtiyacımız var. Birbirlerimize de bu şekilde destek olmamız gerekiyor. Kitlemiz büyüsün, camiamız büyüsün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.